Kardeşi burada olanlara. Herkese merhabalar. Los Angeles'ta akrabası, yakınları, sevenleri olan herkes için bu videoyu çekmek istedim. Şöyle göstereyim. Bulunduğum bu terastan az çok her yerini görüyorsunuz Los Angeles'ın. Hani bir yangın, duman, panik, itfaiye falan, hani öyle bir durum yok. Bunu göstermek istedim sizlere. Şöyle göstereyim, bakın bu şehrin her tarafı, bu arka tarafı artık ta okyanusa kadar gidiyor buralar. Yani bir şey yok. Bugün pazartesi, ayın 13'ü burada. Bunu söylemek istedim herkese. Yani Türkiye'de olup da akrabası, yakını, sevdiği, anası, babası, kardeşi burada olanlara hani bugün itibariyle burada bir panik yapacak bir şey yok. Benim anladığım kadarıyla herkes biraz eski videolara denk geliyor sosyal medyada. Ve bu da panik yaratıyor. Bakın gördüğünüz gibi yani şehri baştan başa göstermiş oldum. Ön tarafa da gideceğim. Yani aslında arka taraf Hollywood sign tarafına. Onu da göstereceğim size. Bakın hiçbir şey yok. Yani ne yağ, yani ne bir ateş, ne bir orman yangını, ne bir duman. Zaten sessizlikten de anlayacaksınızdır. Hani öyle bir itfaiye, polis, öyle bir panik de yok burada şu an. Şöyle göstereyim.